Arkadaşlar merhaba. Bugün pazar gününü yedi Haziran videosunu çekeceğiz. yedi tane altı tane maç önereceğim. Maçlara geçmeden önce isteyenler bu maçların arasından seçebilir, isteyenler kupon oluşturabilir. Ben de daha güvendiğim olarak size kupon sunacağım sonunda. İlk maçımız on üç otuzda Werder Bremen Wolfsburg maçı. Werder Bremen Frankfurt'a karşı da duran toplardan yemeye devam ediyor. Leverkusen'e karşı da yedi. Bazı maçlarda iyi defans yapsa da bu maçta da duran toplardan yiyeceğini düşünüyorum. Wolfsburg takımı duran toplardan üç gol Leverkusen'e attı. O yüzden bu maçta da atması mümkün. İlk önereceğim üç buçuk altı. İkinci önereceğim sıfır iki çifte şans Wolfsburg. Buradaki oranlar bir otuz beş ile bir otuz ideal olarak. Daha çok güvendiğim sıfır iki çifte şans Wolfsburg. Çünkü Wolfsburg bir şekilde atar ve yenilmez. İkinci maçım Stuttgart Osnabrück. Stuttgart takımı artık bu son maçlarda son şansları yüz taraflarda tutunup Bundesliga'ya çıkmaya çalışıyorlar. Ve bunu başarmak için elinden geleni yapacaklar. Osnabrück biraz rahatladı. Biraz daha ön sıralara geldi. O yüzden bu maçta tek tercih olarak Stuttgart'ın yeneceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var da olur belki ama Stuttgart'ın yeneceği sağlam tercihtir. Buradaki oran bir kırk beş. Üçüncü karşılaşma Nordsjælland Midtjylland. Midtjylland geçen hafta enteresan bir mağlubiyet aldı. Puan olarak Kopenhag'ı yaklaştırdı. Ama bu maçta kendileri bırakmaz. Yenerler belki ama kesin gol atarlar. Nordsjælland'da golcü bir takım. Onlar da kesin gol atar. O yüzden bu karşılaşmada karşılıklı gol var kesin gibi gözüküyor. Buradaki oran bir kırk yedi. Dördüncü maç Wolfsberger Lask Linz. Lask Linz de aynı şekilde Midtjylland gibi enteresan bir mağlubiyet aldı. Bu maçta da kendilerini bırakmazlar. Şampiyonluğunu kovalamak isterlerse kaybetmemeye çalışırlar. Ama en garanti olarak burada da gördüğüm şey karşılıklı gol var. Çünkü Wolfsberg'de Avrupa Ligi'nde de tanıdığımız gibi iyi bir takım, golcü bir takım.
Beşinci karşılaşma Kopenhag Randers. Bu üç karşılaşma on yedide başlıyor Almanya saati. Kopenhag Randers maçı da garanti olarak bir alabilirsiniz. Daha yüksek oran isteyen iki buçuk üstü alabilir. Son olarak ekstra bir maç ekleyeceğim. Bulgaristan Ligi'nden on dokuz otuzda başlıyor. Beroe Stara Zagora Çernomore. Bu maçta çifte şans bir x garanti gibi duruyor. Diğer durumlarda karşılıklı gol var ve üst seçeneği seçilebilir ama onlar biraz zor. Ama garanti olan bir x çifte şans. Bu maçlara bakınca en garanti üçlü kupon yapmak isteyenlere şunu önereceğim. Werder Wolfsburg çifte şans x iki sıfır iki, Stuttgart Osnabrück bir ve Nordsjælland Midtjylland karşılıklı gol var. Bu üçünün oranı burada üçe yaklaşıyor. Türkiye'de belki iki buçuk. İsteyen oynar. İsteyen Wolfsberger Lask Linz'i de karşılıklı gol var olarak ekleyebilir. Daha yüksek oran için. Ya da aralarından seçebilir. Bunlar daha sağlam maçlar gibi gözüküyor. Werder'e güvenmeyen, Wolfsburg'a güvenmeyen Kopenhag'ı da alabilir. O da galibiyet olarak en azından sağlam maç. Ama oranı düşük biraz. Size oynayanlara başarılar, kupon başarıları ve beğenen olursa, izleyen olursa, çünkü daha yeni kanalımıza yeni başlıyoruz. Yorum yapabilir, öneri sunabilir, like atabilir. Benden bu kadar. İyi akşamlar. Şimdilik kuponda başarılar.